Günün birinde üç küçük domuzcuk kendilerine ev yapmak için ormanda gezintiye çıkmış. Küçük domuzcuk sabırsızmış, kendine hızlıca samandan bir ev yapmış. Keyifle, "Evim hazır, artık oyun oynayabilirim" demiş. Abi domuzcuk, "Ama bu ev hiç sağlam değil" dese de küçük domuzcuk buna aldırmamış. Çünkü topla oynamak daha eğlenceliymiş. Ortanca domuzcuk hırslıymış, kendine dallardan bir ev yapmış. Keyifle, "Evim hazır, artık oyun oynayabilirim" demiş. Abi domuzcuk, "Bu evde yeterince sağlam değil" diye onu uyarsa da ortanca domuzcuk buna aldırmamış. Çünkü çamurla oynamak daha eğlenceliymiş. Büyük domuzcuk sabırlı ve akıllıymış. Kardeşleri oyun oynarken o tüm gün sağlam bir ev yapmak için uğraşmış. Akşam olunca uyku vakti gelmiş, üç küçük domuzcuk da kendi yaptıkları eve girmiş. Ancak tüm gün onları takip eden büyük kötü kurttan habersizlermiş. Sabah olduğunda büyük kötü kurt uluyarak samandan evin karşısına gelmiş. "Aç kapıyı küçük domuzcuk, yoksa üflerim, püflerim evini yıkarım" diye bağırmış. Küçük domuzcuk çok korkmuş. "Yıkamazsın, bu ev çok sağlam" demiş. Kurt derin bir nefes alıp var gücüyle üflemiş. Samandan evi yerle bir etmiş. Küçük domuzcuk koşarak ortanca domuzcuğun yanına gitmiş. Kurt bu sefer tahtadan evin karşısına geçmiş. "Açın kapıyı domuzcuklar, yoksa üflerim püflerim evinizi yıkarım" diye bağırmış. Ortanca domuzcuk çok korkmuş. "Yıkamazsın, bu ev çok sağlam" demiş. Kurt derin bir nefes alıp var gücüyle üflemiş. Tahtadan evi yerle bir etmiş. İki domuz kardeş koşarak abi domuzcuğun yanına gitmişler. Kurt bu sefer tuğladan evin karşısına geçmiş. "Açın kapıyı domuzcuklar, yoksa üflerim püflerim evinizi yıkarım" diye bağırmış. Abi domuzcuk hiç korkmamış çünkü evinin sağlam olduğunu biliyormuş. Kurt yine derin bir nefes alıp var gücüyle üflemiş.
Tuğla ev yıkılmamış, gerçekten de sapasağlammış. Büyük kötü kurt eve bacadan girmek için plan yapmış. Abi domuzcuk hemen şömineyi yakmış ve dumanlar tüm bacayı kaplamış. Kurt sıcak dumanları hissedip "Aa yandım, imdat!" diye bağırmış. Korkuyla ormanın derinliklerine kaçmış. Sonunda domuzcuklar zamanında birlikte çalışmanın ne kadar önemli olduğunu anlamışlar. Çünkü böylece hem güvenli bir evleri hem de oyun oynayacak bolca zamanları olmuş.